Son rampa kısmında evet
Ne?
topuzlar var. Yaparız ya, yaparız. Nedir ki ya, bak şimdi bak.
Oğlum zıplanmıyor ki adamların içinde.
Bak. Bak şimdi bak. Adamların içine çok girmeyeceksin zaten böyle. Olabildiğince böyle tenhadan gideceksin. Derken bütün adamların içine girdim. Ya teoride evet ama pratikte
<chuckles> Öyle olmuyor değil mi?
kesinlikle. Şuraya bir gireyim.
Hayır.
Şuraya bir geçeyim. Çok iyi.
Ben çekil.
Evet. Allah canı almasın. <laughs> Yere düştüm.
Abi çok kişi gidiyor ha söyleyeyim. Arkada kalırsak eğer.
Helal lan. Ben bitirmek üzereyim.
Hayır, hayır.
Ben bitirdim. 9. mu 10. mu ne bitirdim herhalde.
Hayır ya.
Hoplamayacağım bak orada. Çubuğa bırak kendini. Çubuk sana vursun atsın ileri.
Geçemeyeceğim büyük ihtimal. Olmaz ya. 27 mi?
29 mu?
13 kişi. Oha lan oha nereye vuruyor?
Sakin ol. Sakin ol. Odaklan. Muhtemelen geçemeyeceksin de yine de belki onlar da geç.
Geçemeyeceğim büyük.
Ha tamam.
Hadi.
İstediğin yere düştün şimdi.
Hani geç oraya zıplayamadım ki.
<laughs> Onu nasıl becerdin ya?
<chuckles>
<laughs>
Ya var ya.
Bence sen kostümden kaybediyorsun. Ama o şeye çıksaydın geçiyormuşsun.
Aha.
Aha değil, aha değil. Şu adam geçince bitecek.
<laughs>
<laughs> Aha diyor bir de. <laughs>
Bir kişi mi vardı sadece?
Yani eğer yandaki olan senden biraz daha şeydi yani, hızlı yürüyordu. Önündeydi biraz. İki kişilik daha kontenjan olsaydı geçer.
Evet.
42 olsaydı geçerdin.
Allah. 42 değil miydi lan kontenjan?
Sen orada çok oyalandın.
Aynen ya orada.
Ben de şans eseri geçtim zaten. Videodan izlersin. Yani ben tam oraya atladım. Çubuk vurdu beni karşıya attı direkt. Hiç eziyet çekmedim ben orada. Evet.
Ah, en cins bölümlerden birisi.
Evet. Bunu yaparım ya. Bu kolay, bu kolay. Allah. Bu kolay da kalabalıktan göremiyoruz ki bir şey.
Kolay dedik ya. Ey Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Hı. <chuckles>
Hala başlangıçtayım.
Zıplama.
Dur. Olacak, olacak.
Hop geri gidiyorsun, geri gidiyorsun.
Geri gitmiyorum ya. En baştayım zaten.
Lan lan lan.
<laughs> Allah.
<laughs>
En baştayım zaten. Daha ne kadar geri gidebilirim?
Yo yo.
Bak şimdi millet bitirmeye başlayacak.
Pervane geri doğru gidiyor ya. Evet.
O ilk checkpoint'i aldım. Şu köşeden... Lan oğlum çekil önümden. Uyuz ya, uyuz ya. Allah.
A, olmadı.
Ay, çok heyecanlandım. Oradan nasıl düştüm ya ben? Ya çok iyi oynuyorum ben de bu oyunu ya.
Ha, geçersin ya.
Lanet olsun.
Çok fazla kişi yok önünde. Oo.
Ya virajı alamadım. Neyse bir profesyonel gibi oynayayım bari şu oyunu. Allah. <laughs> Dur ayarla onlar. Dur bak şimdi iyi izle. Bak. Bak bak bak. Harekete bak. Neyse en iyisi bildiğimiz yoldan gitmek. Allah'ım arkamdan çubuk geliyor. <laughs> Arkamdan çubuğun geldiğini.
Düş şunun üstüne düş.
Evet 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 çok iyi.
Hah. Gidiyor ama bak.
Lan!
<chuckles>
Arkamdan çubuk geldi ya.
Sen bu işi yapamayacaksın. 19'a 28.
Ben bu işi yapamayacağım mı?
Çok az bir şey kaldı aslında.
Ah, bir saniye dur. Şu an sinir krizi geçiriyorum. Şu ince ince yürümeli yerlere var ya ayar oluyorum. 4 saniye var ya. Allah'ın belası. Ah, <laughs> yüzün koylu uzandım kaldım.